Koşturalım, koşturalım. Şuraya bir bomba atayım. Bakalım nasıl gidecek veyahut da neler. Oho, evet. Oh, oh. Allah, camdan içeri girdi. Evet arkadaşlar. Ah, camı yaptırmam gerekiyor şu anda. Olta atıyorlar. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Sal abi diyor. Yo yo. Evet, vurdu, öldü. <laughs> Sen de bak. Minecraft'ta gerçekten evet. Yani hem öldü hem beni dışarı attı. Harika. Çok iyi. Şimdi bir daha gireceğim. Yapacak bir şey yok. Ee, evet. Neyse. Neyse.
Görenler, yakalayanlar yakaladı arkadaşlar. Geçiyorum. Bir şey demiyorum.
Herkes vuruyor bana abi. Birisi de gelsin vurmasın ya.
Birisi de desin ki abi bu adam delirmiş, çıldırmış.
Böyle gezeceğim şimdi. Hatta aha, adam aşağı düştü yanımda. Hatta kazma alayım. Kazmayla vurayım insanlara. Şu an aklınıza bir şey gelmiştir. Bunu lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çünkü yorumlarda yazmanız, fikirlerinizi bana iletmeniz benim için çok önemli. Bana vurursanız ölürsünüz kanka. Vuran ölüyor. Öyle bir şey var. Bugün KaptanPilot çıldırdı. KaptanPilot çok sinirli. <clears throat> KaptanPilot çok sinirli. Evet, çekilmiştir artık fotoğraflar sanıyorum. Gönderelim arkadaşlarımızı, aşağı doğru atalım. Bayağı K D kasıyoruz. Ee, evet harbiden <laughs> bu oyunda bitti. Tamam abi diyorlar. <laughs> Tamam abi. Dur hemen Game Mode bir diyelim. Ee, şunu da hemen verelim. Bana target atacakmış bir arkadaşımız. Tamam kanka, at bakalım. Şöyle uçalım hemen. Şöyle bir tane vurayım sana. <laughs> Ay ne kadar eğlenceli değil mi? Şimdi şöyle bir yol yapacağım. Kendim bir gideyim hemen adama. Evet, elmas üreticiler iki level oldu. Tamam.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
<laughs> Gördü. Yakalandık abi. Evet, küfür geliyor. Alttan şimdi sövecek herhalde. Bakalım. Yok abi. Helal olsun. Küfür de etmiyor. Vallahi helal olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Atalım. Şimdi şöyle bir tane tuzak yapacağım kendimce. Ee, o da şöyle olacak. Şimdi bir, iki, bir kaybedilen maden yarışının daha <laughs> ben üç yüz kırk, üç yüz kırk, üç yüz kırk yine madenlerle dayağımı yedim.
Kaç oldu? Kaç oldu? Ay.
Bugün de <laughs> afiyet olsun bana, karnımı doyurdum.
Estağfurullah.
Açsın bakayım ağzını, uçak geliyor.
<laughs> Evet yani ne diyeyim ki yani ne diyebilirim, hiçbir şey diyemiyorum. Yani kelimelerin kifayetsiz kaldığı yerdeyiz, noktadayız. Çok teşekkür ederim arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Esen kalın, hoşça kalın. Bay bay.